Öyle köyler var ki suları yok. Su birikintilerinden su içiyorlar. Elektrik yok. İşte biz böyle büyük köyleri seçiyoruz. Bu köylerde önce yer tespiti yapıyoruz. Tespit ettiğimiz yer derin sondaj su kuyusu vurmaya elverişli ve külliye yapmaya elverişli yerler oluyor. Köyün ortak mahalline bu inşaatı yapıyoruz. Neden? İnsanlar ileride mülkiyet hakkı iddia edemesinler, köyün ortak malı olsun diye. Buralarda inşa ediyoruz. Derin sondaj su kuyusunu vuruyoruz ve yerin yüz yirmi metre altından, yüz metre altından suyu yeryüzüne çıkarıyoruz. Tabii suyu yeryüzüne çıkarabilmek için elektrik de olmadığından dolayı güneş panelleri koyuyoruz. Güneş panellerinden elde ettiğimiz enerjiyle suyu yeryüzüne çıkarıyoruz. Suyu yeryüzüne çıkarttığımız yerde on bin litrelik, on tonluk büyük bir depo yapıyoruz. Niye? Köylüler bidonlarıyla, kaplarıyla gelsinler, oradan temiz su alsınlar. Yemek yaparken, içerken, çay demlerken bu temiz, bu berrak suyla yemeklerini yapsınlar, bu berrak suyu içsinler, bu berrak suyu kullansınlar diye bu depoyu yaptırıyoruz. Ayrıca tabii çocuklar orada okuyacaklar ya, bir külliye inşa ediyoruz ya, yavrularımıza kolaylık tesisleri yapıyoruz. Tuvaletler inşa ediyoruz. Başka, Kur'an-ı Kerim okuyacakları için, Kur'an-ı Kerim abdestsiz tutulmayacağı için abdest almalarını sağlamak, temin etmek maksadıyla şadırvan yapıyoruz oralara. Buralarda yavrularımız abdest alıyorlar. Ayrıca erkek dersliği, kız dersliği inşa ediyoruz. Bu dersliklerde bu yavrularımız Kur'an-ı Kerim okumasını öğreniyorlar. Yani Elif Ba'dan başlıyorlar, Kur'an-ı Kerim'e geçiyorlar. Efendim namaz surelerini ezberliyorlar. Abdest nasıl alınır, teyemmüm nasıl alınır, efendim namaz nasıl kılınır? Böyle bu temel bilgileri öğreniyorlar. Onlar da Hanefi, biz de Hanefiyiz. Efendim yani dolayısıyla bir müşkülat, bir zorluk çekmiyorlar bunları öğrenmekte. Ayrıca okuma da öğreniyorlar. Çünkü okuma bilmiyorlar. Biz bu külliyemize altı ile on üç yaş arası yavrularımızı alıyoruz. Ee, bu yaş aralığındaki çocuklarımız bütün bu bilgileri efendim orada öğreniyorlar. Sizlerin sayesinde biz bunları sizlerin bağışlarıyla yapıyoruz. Ve bu külliyelerimizin açılışını yaparken o köyde çok büyük bir ziyafet veriyoruz. Verdiğimiz ziyafete bütün köylüler iştirak ediyorlar. O yemeklerimizi yiyorlar. Komşu köylerden bile geliyorlar. Hatta kaplarını getirip kaplarına doldurup evlerine bile götürüyorlar o yemekleri. Yani tam bir bayram havası, tam bir şenlik havası esiyor. Efendim, İki türlü sevap var bizim külliye inşaatımıza iştirak eden bağışçımıza iki türlü sevap var. Bunlardan bir tanesi su sevabı, su dağıtma sevabı. Çok sevap biliyorsunuz su dağıtmak, temiz suyu insanlara ulaştırmak sadakayı cariyedir. Başka dini öğretme sevabı, eğitim öğretim sevabı. Dolayısıyla buna iştirak eden bağışçımız bu iki sevaba da nail oluyor. İsteyen tek başına bir külliye yaptırabilir. Adını mermere kazırız, ismini veririz o külliyeye. İsterse babasının adına, isterse çok sevdiği vefat etmiş dedesinin adına, ninesinin adına yaptırabilir tek başına. Ayrıca efendim biz yüze bölüyoruz böyle imkanı olmayanlar için. Ee, babasının adına, kendi adına, hanımefendisinin adına, dedesinin adına bir hisse de verebilir efendim. Yani biz bütün bizi dinleyenlerden, bizim bağışçılarımızdan bu kıymetli hizmete, bu sadakayı cariyeye iştirak etmelerini, ortak olmalarını bekliyoruz efendim. Şimdiden bütün bağışçılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allahu Teala'ya emanet olunuz efendim.